Canlıların ortak özelliklerinden biri olan büyüme ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Tek hücrelilerde sitoplazma hacmindeki artışla sağlanır. Doğru. Çok hücrelilerde hücre sayısındaki artışla sağlanır. Doğru. Biliyoruz ki tek hücreliler bir tek hücreden oluştuğu için var olan hücrenin sitoplazmik hacmi büyüdüğünde, arttığında daha doğrusu büyümüş olur. Ancak çok hücrelilerde hücre sayısı fazla olduğu için eğer hücre sayısı artarsa büyümüş kabul edilir. Genel olarak büyüme canlının kütle ve hacimce artış göstermesi olarak tanımlanır. Doğru. Bu zaten onun tanımıdır. D seçeneği hayvanlar bitkilere göre daha sınırsız bir büyüme gösterebilir. Tam aksine hayvanlar daha sınırlı, bitkiler ise daha sınırsız bir büyümeye sahiptir. Çünkü meristem doku denilen sürekli bölünür bir dokuya sahiptir. Ancak hayvanlarda böyle bir durum söz konusu değildir. Bu nedenle doğru seçenek, yani yanlış dediğimiz seçeneğimiz D seçeneği olur. E, kalıtım ve çevresel faktörlere bağlı olarak her canlı kendi türünü sınırladığı büyümeye sahiptir. İşte belli bir hacim, belli bir boy uzunluğu çevresel faktörler ve kalıtım etkisiyle o canlının kendi türüne özgüdür. Bu ifade de doğrudur. Canlılar yaşamlarını devam ettirebilmek için beslenmek zorundadır. Canlıların beslenmeleriyle ilgili olarak açıklamalardan hangileri doğrudur? Tüm canlılar inorganik besinler bakımından dış ortama bağlıdır. Doğru. Burada üretici ve tüketici bütün canlılar aynı şekilde inorganik besinleri dış ortamdan aldıkları için dış ortamdan almaya muhtaç durumdadır. 2. Üretici canlılar inorganik maddeleri kullanarak ihtiyaç duydukları organik besin monomerlerini sentezleyebilir. Doğrudur. Bu nedenle üretici canlılara biz ototrof canlılar deriz. 3. Tüm canlılar besinlerini bulmak için aktif hareket etmek zorundadır. Böyle bir zorunluluk yoktur. Bazı canlılar pasif hareket eder, bazı canlılar aktif hareket eder. Bu nedenle doğru seçenek C. Yukarıdaki olaylar canlıların sahip olduğu ortak özelliklerden hangisi ile ilgili olarak verilmiştir? Ayçiçeğinin güneşe yönelmesi, küstüm otunun dokunulduğunda yapraklarını kapatması, aç kalan kedinin besin araması, mikro iğne ile dokunulan paramesyumun kasılması. Baktığımız zaman sanki böyle hareket gibi de gözükse, seçeneklerde hareket olmamasına rağmen burası hep karıştırılabilir. Herhangi bir etkiye karşı canlının vermiş olduğu tepkilerden bahsediyor örneklerimiz. Bu nedenle canlılarda görülen uyarılara karşı tepki olmalı olup cevabı C seçeneği. Aşağıdaki şekilde tek hücreli bir canlıda gözlenen olaylar şematik olarak gösterilmiştir. Şekle bakılarak bu canlının olaylarından hangilerini gerçekleştirdiği söylenebilir. Bir amip, yani tek hücreli bir canlı, öncelikle büyüme gerçekleştiriyor. Daha sonra tek hücreli olduğu için belli bir noktadan sonra orantıyı sağlamak adına, metabolik faaliyetlerini yürütebilmek adına bir hücre iki tane hücreye artıyor. Yani burada da üremiş oluyor. Bu kısım büyüme, bu kısımda üremeyi anlattığı için doğru seçenek D seçeneği.
Aşağıdaki yapılandırılmış gridde bazı canlı örnekleri verilmiştir. Tabloda numaralandırılan canlılar ile ilgili eşleştirmelerinden hangileri doğrudur? Yer değiştirme hareketi yapabilme. Yer değiştirme hareketi aktif hareket edebilenleri kastediyor. Fil bunu gerçekleştirebilir. Bacakları vardır. Öglena kamçısıyla bu işi gerçekleştirebilir. Bu nedenle verilen 1 ve 2 örnekleri doğrudur. Ototrof yani üretici beslenenler öglena kloroplastları sayesinde ışıklı ortamlarda ototrof yani üretici özellik gösterirken çam ağacı da sürekli olarak yaşamının sonuna kadar üretici olarak faaliyet gösteren bir canlıdır. Bu nedenle doğru seçenekler 2 ve 4 olmalıydı. 3. Çok hücreli olma. Çok hücreli olma çok sayıda hücreden oluşmaktır. Örneğin hayvanlardan olan fil, mantarlar alemindeki şapkalı mantar ve bitkilerden çam ağacı çok hücrelidir. Ancak öglena tek hücreli bir canlıdır. Bu nedenle doğru seçenek E seçeneği olur.